Ali Bey, kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum. Heyecandan unutmazsam.
Takılırsanız hatırlatırım, merak etmeyin. Hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Aklını peynir ekmekle mi yedin denenler genellikle kimler olur? A. Akıllı mantıklı hareket edenler. B. Planlı programlı olanlar. C. Düşüncesizce davrananlar. D. Bilinçli ve sorumlu kişiler.
Burada soru basit gibi görünüyor ama seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Heyecan yapmamak için.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, aklını peynir ekmekle mi yedin denenler genellikle kimler olur? A. Akıllı mantıklı hareket edenler. B. Planlı programlı olanlar. C. Düşüncesizce davrananlar. D. Bilinçli ve sorumlu kişiler. Süreniz on saniye. Sevgili seyircilerimiz yüzde doksan beş oranıyla C şıkkı demişler. Siz ne dersiniz?
Seyirciye güveniyorum. C şıkkı son kararım.
İçeriği de okursanız Ali Bey bundan sonra.
Düşüncesizce davrananlar C şıkkı son kararım.
Teşekkür ederim. Şimdi diğer üç şık yani mantık olarak birbirine benziyordu. Bir C ayrılıyordu.
Benziyordu.
Sizin aklınızı hangisi karıştırdı?
Ya soruyu iki soruyu ilk soru heyecanlıydı.
İlk soru heyecanı mı?
Soruyu iki sefer okudum. Ya bir türlü şey yapamadım böyle. Ya C benim de aklımdan geçti yani diyecektim de ilk soruları atlatmam gerektiğini hissediyorum. Ondan sonra bana yani biraz daha rahatlayacağımı hissediyorum. İnşallah olur. Yani jokerleri eve götürmek istiyorum.
Heyecandan dolayı, yoksa sizin bilebileceğiniz bir sorudu.
Aynen.
Yani zor bir soru değildi bu.
Peyniri görünce zaten direktman kahvaltı geldi aklıma.
<laughs> Kafa işi mi gitti?
<laughs> Yani direktman şey oldum.
Evet Ali Bey.